İyi bari Ezgi, üstün başın, saçın, makyajın biraz toparlanmış gibisin.
Yani yapacak bir şey yok.
Konuştunuz mu bakayım gönderdikten sonra size?
Evet konuştuk.
Nasıl hissediyorsun şu an Ezgi kendini? Telafi edebildi mi dünü birazcık da olsa?
Ya Zuhal abla, şimdi ben onu çok sevdiğim için bazı şeyleri tolere edebiliyorum.
Ay öyle bir şey yani, ilişki öyle bir şey.
Ama başka bir şey olsa mesela, ya başka bir insan olsa hiçbir şekilde bir daha muhatap olmam yani.
Ya seyrettiniz mi arkada bilmiyorum. Deminden beridir hep anne problemi yaşıyoruz. Yani sizin de başınızda olan sıkıntı, dert, problem bu.
Ya bu işin patenti bizde neredeyse yani. O kadar çok <laughs> sıkıntı oldu ki bu olay. Yani bilmiyorum.
Ya şimdi şöyle de bir şey var. Annelere de biraz hak vermek lazım. Onlar da elbette ki evlatlarının mutluluğunu istiyorlar. Fakat çok zor bir denge. Yani hem siz birbirinizi seveceksiniz, hem anneler karşılıklı birbirini sevecek, hem de damat ve gelin adaylarını sevecekler. O kadar zor bir denklem ki bu. Yıllardır içinden çıkılamayan
Daha bir de benim ablamlar var. Daha bir de ablamlar var.
ablanlar.
Onlar da istemiyor. Yani hani annesi var, ablaları da var hani.
Onlar zaten, onlar kalıp zaten. Ben onlarla artık konuşmuyorum bile.
Ya, ama ablalarıyla konuşmuyor.
Sen de konuşmuyorsun.
Ben hiç konuşmuyorum. Hayır, ben konuşmuyorum.
Onun ablaları var zaten, benim yok.
Ben onlarla konuşmuyorum. Artık evi ayırdık yani. Biz birlikte yaşıyorduk. Bu durumlardan mütevellit biz evi ayırdık. Onlar gitti, ben gittim yani.
İş oralara vardı ya.
İş oralara gitti. Annem artık onlarla beraber yaşıyor.
Ama bu çok içinden çıkılmaz bir hal almış Umut, ne yapacaksın?
Çok kötü bir hale aldı. Yani
Ha, hepsinin sebebi olmak da çok kötü bir duygu Zuhal abla, biliyor musunuz? Yani tabii ki.
Değil mi şimdi sen vicdanen kardeşlerin arasını açmış gibi hissediyorsun kendini.
Evet.
Ay, oysa ki senin suçun değil.
Ama ben olmayınca da mutsuz olduğunu biliyorum. Ama ben olunca da sorun, ya hep de bir sorun oluyor.
bir de biz beraber hani böyle nasıl söyleyeyim, biz ablamlarla büyüdüğümüz zaman şöyle büyüdük yani. Hani mesela dedim ya ben
Hayır, bu iş aile dramına dönmüş yani.
baya baya öyle oldu evet.
Ne zamandır görüşmüyorsun ablanlarla?
Kaç ay oldu Ezgi?
Benle tanıştığından beri görüşmüyor.
Yok, seninle tanıştığımızdan sonra bir ara görüştük.
Evet evet.
Konuşuyor, beraber yaşıyorduk.
7-8 aydır yani takribi.
5 6 5 6 5 ay vardır.
Çok yazık, çok üzücü bir durum.
Ya ben kendi yeğenimi, benim 5 yaşında yeğenim var. En son geçen gün gördüm, kız şu kadar bıraktım, şu kadar olmuş. Öyle. Hala ama ben yanında durmadığımda beni suçlama yani. Böyle olunca benim de kalbim kırılıyor o zaman.
Aa, ne yapacağız arkadaşlar hiç bilmiyorum yani. Hadi anneyi açtık, bir de ablalar engeli var yani. Neyse.
Her şey.
Şöyle yapalım, en azından bir süreliğine bu tatsız durumu yok sayalım bir süreliğine. Çünkü Umut'un sürprizleri vardı.
Evet. Hala var.
Yapamadı, hala var. Bugün gerçekleştirmek istiyor da şu an olacak.
Hala var. Evet.
Dünü telafi etmek istiyor. Çünkü doğum günüydü dün Ezgi'nin.
Evet.
Getir sürprizlerini. Çok güzel şeyler hazırlamış çünkü.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Ezgi'nin de o esnada gözünü kapatacağız. Görmesin de kapatacak. Çünkü gerçekten uğraşmış. Gel Ercan gel. Gel gel. Aa, sen de mi hazırladın?
Evet.
Seninki daha güzelmiş.
Baba kafası şey yapar mı?
Ne yapsın çocuk? Ne yapacağını şaşırmış. Bir ayağa kalksana.
Yok otursun otursun.
Böyle daha rahat bağlar dedim.
Öyle mi? Peki.
Kenshi gibi oldu. Ne yaptın? Burnunu mu bağladın?
<laughs> Yok.
Dur tamam bekle.
Aa, bir dakika düzgün ya.
Kenshi gibi oldu Zuhal abla bu.
O ne demek?
Şey. Afrika'da bir köy.
O, ya.
Peki. Heh.
Görmüyorsun değil mi?
Birazcık.
O tarafa bakma. Sağa dönme o zaman.
Sadece alttan görüyorum.
Tamam, alttansa bir sorun yok. Çünkü sağ tarafından gelecek hediye.
Sen niye açtın ki gözlerini?
Ezgi. Niye açtın? Şap diye çözdü kendisi.
Oturup ağlayacağım şimdi ya.
Ama aşkım demedin ki gözünü açmadın, dokundun bana gittim. Ben de zannettim ki gözünü aç dedin.
Olsun.
Tamam gel hadi, tamam gel. Bisiklet nasıl?
Neden bisiklet?
Şey ya, araba alacak gücüm yok biliyorsun. <laughs> Yani. Bak. Zuhal abla.
Bu Ezgi mi?
Zor abla.
Ezgi'nin küçüklüğü bu.
Sen bu maşallah tosuncukmuşsun.
Evet.
Ay çok güzel.
Beraber.
Olur mu?
3.
Hayır, onun doğum günü pastası lütfen.
Tamam. Şimdi bir dilek tut.
Yalnız bir saniye. Dur. Pasta Umut'tan değil.
Evet.
Pasta kimden?
Ben tahmin ediyorum.
Annenden.
Evet çünkü resim.
Annenden.
Annesi göndermiş. Peki bir dilek tut. Dün çekemedik.
Gel birlikte üfleyelim.
Şimdi hayır birlikte üflemeyelim. Sen şöyle yap.
Birlikte üfleyelim.
Bak bir dilek tut. Ben sana tüyo vermeyeceğim. Çabuk evlenmemizi tut diyeceğim. Neyse. Sen çabuk evlenmemizi tut ama istediğin dileği de tutabilirsin yani.
Yok onu
Hiç baskı yok.
Hiç baskı yok.
tutmuyorum.
Tamam.
Şey diyorum.
İçinden tutsana.
Dışımdan tutsam olmaz mı?
Olur. Nasıl istersen.
Çünkü herkes duysun, biraz anlam ifade ediyor. Ne diyeyim, Allah annelerimize akıl fikir versin.
O...
İyi ki doğdun Ezgi. İyi ki doğdun Ezgi. İyi ki Doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Bir dakika. Şu an kendimi hani şey yaparsın ya, düğünde pasta kesersin.
Kes kes pastayı kes, bir şey söyleyeceğim çünkü. Bıçağı da ters.
Aşkım ters.
Ezgi demin dilediğin şeye keşke dikkat etseydin dile.
Dur lan.
Annen hatta çünkü.
Bir şey demez ya.
Annesi mi attı?
Evet. Şahsenem Hanım merhabalar.
Şunu bana versene.
Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Duyuyor musunuz bizi?
Aşkım bu saçım.
Alo?
Dur şunu kesin, tadına bak.
Hatta mı Şahsenem Hanım? Hatta ama sesini duyamıyoruz. Alo Şahsenem Hanım, duyuyor musunuz bizi? Alo? Peki bir problem var herhalde. Normalde hatta duruyor diyorlar ama sesi gelmiyor. Kızdı mı acaba, cevap vermiyor.
Ya zannetmiyorum, yok.
Ama sen de dilediğin dileğe bak.
İnşallah öyle değildir.
Ama o anlamda değil, güzel olsun hani.
Anladım, anladım da.
Hadi bismillah. Afiyet olsun.
Ben onu yedim mi?
Hadi nice senelere tekrar. Doğum günün kutlu olsun tekrar.
Zuhal abla şöyle sen de tadına bakar mısın?
Yok teşekkür ederim, ben baklava yedim canım, sağ ol. Bilahare.
Tamam tamam.
Güzel. Bisiklet için ne diyeceksin Ezgi?
Bisiklet için ben bisiklet seviyorum ama hiç aklıma gelmedi bisiklet alacağım.
Sen seviyormuşsun.
Niye bisiklet dedim?
Neden?
Araba alacak param yok çünkü diyor. Araba da alınmaz zaten doğum gününde.
Araba alacak param yok. Bir de şöyle bir durum var. Biz Ezgi ile bir keresinde bisiklet sürmeye karar verdik.
Ama süremedim.
Gittik bisikleti kiraladık abla.
Peki dur dur. Annem bir saniye hattaymış Ezgi. Şahsenem Hanım, duyuyor musunuz bizi?
Zuhal Hanım merhaba, duyuyorum sizi.
Hoş geldiniz yayınımıza. Sizden gelen pastayı kesti, üfledi Ezgi.
Hı, evet.
Umut'tan da hediye geldi ona. Dün bahsiniz geçti burada, konuşamadık sizle. Sizin de duygularınızı, düşüncelerinizi tabii ki merak ediyoruz.
Ya benim duygularım çok üzgündüm ben. Bugün de hala devam ediyor o tavrım. Dün ben Ezgi'ye dün pasta yolladım. Doğum günü dün de Ezgi'nin. Dün bazı tatsız olaylardan dolayı bu kutlama yapılamadı. Ve Ezgi çok üzüldü. Ben de Ezgi kadar üzüldüm. Ezgi'den daha fazla üzüldüm. Üzüntüm hala bugün şu an bile devam ediyor. Yani biraz gecikmiş bir doğum günü oldu. Her şey zamanında güzel oldu ama işte bugün ben Ezgi'ye pasta daha yolladım. Doğum gününü tekrar kutlamak için, mutlu olsun diye. Doğum günü kutlu olsun kızımın. İşte diliyorum. Bütün güzellikler onun olsun. Onu çok seviyorum. Ona şunu söylemek istiyorum. Ezgi'cim beni duyuyor musun?
Duyuyorum anneciğim, dinliyorum konuşmanın bitmesini.
Bak, seni sevdiğimi, ne kadar değer verdiğimi biliyorsun.
Evet.
İnsanlar ne dese desin. Kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilsin. Sen benim seni sevdiğimi, her zaman senin yanında olduğumu biliyorsun.
Biliyorum.
Bu da benim için yeterli. Senin için de yeterli olmalı. Yani bir başkasının, insanların ne dediği hiç önemli olmamalı senin için.
Ya anneciğim olay o değil de yani. Ama bak ne oluyor biliyor musun? Şimdi yine doğum günü oluyor ama yine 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 üzülüyor. Bunun sonunda hep üzülüyorum. Hep üzülüyorum.
Neden üzülüyorsun ki?
Hep. Böyle olacaksa zaten olmasın yani.
Şimdi,
Nasıl olacaksın?
ne oldu ki şimdi, ben anlayamadım ne oldu?
Anne üzgünüm diyorsun burada. Sen üzülünce ben de üzülüyorum. Canı sıkkın diyorsun.
Ama evet, ben şimdi çok üzgündüm. Bugün de hala sürüyor.
Bak hala üzgün olduğunu söylüyorsun ve ben de üzülüyorum burada.
Ama kötü bir şey demedi şimdi anne.
Ben saklamıyorum. Ben gerçekten duygularımı söylüyorum.
Ama üzülmesini istemiyorum ya.
Ben orada oynamıyorum. Şu an gerçekten içimden ne geliyorsa onları söylüyorum sana.
Neden üzgünmüş onu sor.
Anne neden üzgünsün?
Doğum günü kutlu olsun kızım diyorum. Nice mutlu yıllar diliyorum sana. Her şey gönlünce olsun. Her zaman yanında olduğumu biliyorsun. Başkalarının dediğinde önemseme yani. Ben sana ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsun.
Anlıyorum.
Bu kadar.
Peki dün Şahsen Hanım dün burada Umut'un annesi vardı Hülya Hanım.
Zuhal Hanım, ben seyredemiyorum. Ben işteyim, çalışıyorum. Şu anda ben çalışıyorum ve şu an sizinle o kadar zor şartlarda görüşüyorum ki.
Peki. O zaman başka bir şey söyleyeceğiniz bir şey yoksa sizi tutmayalım daha fazla çünkü işinizden alıkoymak istemeyiz tabii ki.
Ben
Peki teşekkür ediyoruz aradığınız için. Sevgiler bizden size. Evet anne böyle ama güzel bir şey yapmış. Kızına doğum günü pastası göndermiş. Sağ olsun yanında olduğunu da söylüyor senin. Bu çok önemli. Peki. Güzel bir hediye aldın Umut'tan. Bari bunun tadını çıkarmaya çalış. Bugünlük hüznü bir kenara bırak, tamam mı?
Ya Zuhal abla öyle tabii ki ama ya.
Tamam hadi bugün üzülme.
Peki.
Dün için de kusura bakma.
Ben sizi uğurluyorum arkadaşlar.
Hadi gel.
Görüşmek üzere tekrar.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Onları getirirler size.